Merhaba arkadaşlar. Şimdi ardışık sayıların birinci dersini işleyeceğiz. Evet, başlıyoruz. İlk olarak ardışık sayı kavramından başlayalım. Belirli bir kurala göre ard arda gelen sayı dizisine ardışık sayı diyeceğiz arkadaşlar biz. Yani şöyle açıklayalım. Ardışık tam sayılar dediğimizde ardışık tam sayılar belirli bir kurala göre gelecek arkadaşlar. Ardışık tam sayıların arasında bir fark vardır. Yani ardışık tam sayılardan bir tanesi yedi olursa bunun ardışığı olacak sayı sekiz, onun ardışığı olacak sayı dokuz, onun ardışığı olacak sayı on. Bu şekilde gidecektir arkadaşlar. Yani ardışık sayıların arasında bakın hep bir fark vardır arkadaşlar. Bir fark var, bir fark var, bir fark var. E, yediden önceki ardışık sayıda ne olacaktır o zaman tabii ki de altı. Onun önceki de ne olacaktır? beş olacaktır değil mi tabii ki de? Burada da hep bir fark olacaktır. O zaman ben bu ardışık sayılardan bir tanesine n dersem, mesela şura n dersem bir sonraki ne olacaktır arkadaşlar? Bir fazlası olacağına göre n artı bir. Ondan sonraki n artı iki. Ondan sonrası n artı üç. Peki ondan önceki ne olacaktır? N eksi bir olacaktır. Ondan önceki de ne olacaktır? N eksi iki olacaktır. Ne yapacaktır arkadaşlar? Bu şekilde gidecektir bunlar. Bir de ardışık çift tam sayı kavramına bakalım. Ardışık çift tam sayı. Peki bu ne olacak arkadaşlar? Şimdi bakın ne istiyoruz? Ardışık olacak, bir de çift olacak. Bir tane çift sayı söyleyelim hemen. altı. Onun ardışığı ne olacak? Hem çift olacak. Bundan sonra gelen ardışık altının ardışığı olan sayı kaç olacaktır tabii ki arkadaşlar? sekiz olacak. Yani hem çift olacak hem altıdan sonra gelecek. Onun ardışığı ne olacaktır? on olacaktır. Onun ardışığı ne olacaktır? on iki olacaktır. Peki altının daha önceki ardışığı nedir? dört, iki, sıfır, eksi iki şeklinde gidecektir değil mi arkadaşlar? Peki bunlardan ben yine bir tanesine n dersem, herhangi birine n dersem bu ne olacaktır arkadaşlar? Bakın n artı iki olması gerekiyor değil mi? Çünkü bakın dörtten sonra altıya geçebilmek için hep ne var? iki fark vardır değil mi arkadaşlar? iki fark bakın artı iki fark. Şunun bu tarafı soluna gidebilmek için de hep eksi iki fark olduğu için bir tanesine n dersem sonraki ne olacak? N artı iki. Sonraki ne olacak? iki toplarsam n artı dört. Sonraki ne olacaktır? iki toplarsam n artı altı. Peki bir önceki ne olacaktır? N eksi iki. Bu bir önceki ne olacaktır? N eksi dört şeklinde gidecektir arkadaşlar. Ardışık çift sayı dediğimizde ne anlıyormuşuz? Sayımız çift olacak ve ne yapacak artık? İkişer ikişer gidecek şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Bir de ardışık tek sayı kavramına bakalım. Ardışık tek tam sayı.
Ne yapacağız arkadaşlar bu sefer? Sayılarımızı tek seçeceğiz ve ardışık olacak şekilde ayarlayacağız. Mesela bir sayımız beş olsun. Bunun ardışığı ne olacaktır? beş tek bir sayı. beşten sonraki tek sayı nedir arkadaşlar? yedi. yediden sonraki tek sayı dokuz. dokuzdan sonraki tek sayı on bir şeklinde gidecektir. Peki beşten önceki nedir arkadaşlar? üç. üçten önceki bir. birden önceki ne olacaktır? Eksi bir. Bu da bu şekilde bu tarafa doğru gidecektir. Eğer ben beşe n dersem bakın bunların arasında kaç fark var arkadaşlar? Yine hep iki fark var değil mi? Hep iki fark olduğu için yine bu. Ben birine n dediğimde işte bu sağına doğru gidersem n artı iki, daha büyütürsem sayıyı burası n artı dört, burası n artı altı şeklinde gidecektir. Bu tarafa doğru gitmek istersem n eksi iki, n eksi dört şeklinde arkadaşlar ne yapacağım? Gideceğim. Kesinlikle bakın şununla karıştırmıyorsunuz arkadaşlar. Hocam ikisi de aynı oldu diyorsunuz ama hayır. Buradaki n çift sayı, buradaki n tek sayı arkadaşlar. Farkımız buradan kaynaklanıyor. Aralarında ne, neyi bileceğiz hep? Aralarında tek de olsa çift de olsa ne olmak zorunda? Hep iki fark olmak zorunda. Yani ardışık tam sayı derse aralarda bir fark, ardışık çift tam sayı derse aralarda iki, ardışık tek tam sayı derse yine aralarda iki fark olacaktır arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. beş tane ardışık tam sayının toplamı yüz on beş ise en büyük sayı kaçtır? Şeklinde bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar iki yöntemle çözeceğim bunu. İlk olarak birinci sayı diyelim. En küçük sayı birinci sayı olsun. İkinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı ve beşinci sayı olsun. Şimdi beş tane bu tek tam sayı, ardışık sayının arkadaşlar toplamı kaçmış? yüz on beşmiş değil mi? Sayılardan en küçüğüne ben n dersem ardışığı ne olacaktır? N artı bir olacaktır. Bir sonraki ardışığı n artı iki. Bir sonraki ardışığı n artı üç. Bir sonraki ardışığı n artı dört. Bunların toplamı kaçmış arkadaşlar? Bakın. Bunların hepsini topladığımızda kaç elde ediyormuşuz? yüz on beş elde ediyormuşuz değil mi? Peki o zaman bir toplayalım bunları. bir n burada iki, üç, dört, beş n yaptı. beş n artı bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha on. beş n artı on eşittir yüz on beş mi? Şimdi bunu çözebilmek için ne yapalım arkadaşlar? Şu artı onu diğer tarafa bir gönderelim. beş n eşittir yüz on beş eksi on yapacaktır. Doğru mu? Artı on diğer tarafa geçince işaretini değiştirdi. Eksi on oldu. beş n eşittir. Ne yapacaktır arkadaşlar? yüz beş yapacaktır. Her iki tarafı beşe bölersek n buradan kaç çıkar? yirmi bir çıkacaktır. Yani bizim en küçük sayımız kaç oldu arkadaşlar? yirmi bir. Bir sonraki artık bir fazla olacağı için yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş oldu. Yani cevabımız ne yapacaktır en büyük sayı? E seçeneği yapacaktır. Arkadaşlar bu şekilde yapabileceğimiz gibi alternatif bir yol olarak şunu da düşünebilirsiniz. Bakın beş tane sayı var. bir, iki, üç, dört, beş tane sayı var değil mi? Bunların toplamı kaçmış arkadaşlar? yüz on beşmiş. yüz on beşi ben beş tane sayıya bölersem bakın en ortadaki sayıyı elde ederim arkadaşlar. Şu taraf ve şu tarafı görüyorsunuz. İkişer tane sağında ve solunda kaldı. yüz on beşi beşe bölersem neyi elde edecekmişim? En ortadaki sayıyı elde edecekmişim. Bölelim hemen yüz on beşi beşe. iki kere beş on. yirmi üç. Demek ki en ortadaki sayım kaçmış arkadaşlar? yirmi üçmüş. Bakın aynı şey oldu. Ardışık olduklarına göre bir sonraki yirmi dört, bir sonraki yirmi beş, bir önceki kaçtır arkadaşlar? yirmi iki, bir önceki de kaçtır? yirmi bir. İstediğimiz yolu kullanabiliriz arkadaşlar. Ona göre çözüme ulaşırsınız. Evet, devam ediyoruz. Bakalım ardışık dört tek tam sayının toplamı yüz dört olduğuna göre en küçük sayı kaçtır demişiz arkadaşlar. Yine hemen bir iki yöntemle çözelim bunu. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı. Arkadaşlar en küçük sayıya n dersek bakın tek tam sayı dediği için tek tam sayılar nasıl gidiyordu? İki farklı şekilde gidecekti. Yani iki artarak gidecekti. Diğeri ne yapacak? N artı iki. Bu n artı dört, bu n artı altı yapacaktır. Doğru mu? Ne yapalım? Bunların toplamı kaçmış? Bakalım toplayalım bunları. Kaça eşit olacakmış? yüz dörde eşit olacakmış. Hemen topluyoruz. bir, iki, üç, dört. dört n artı ne yapacaktır arkadaşlar? Şunları toplarsak on iki yapacaktır değil mi? Eşittir kaç çıkar? yüz dört. dört n ne yapacaktır? Artı on ikiyi attık artık diğer tarafa. Şu artı on ikiyi diğer tarafa gönderdik. dört n eşittir yüz dört eksi on iki. dört n eşittir ne yapacaktır arkadaşlar buradan? yüz dörtten on ikiyi çıkarırsak doksan iki. Ne yapalım? Hemen doksan ikiyi dörde bölelim. Her iki tarafı dörde bölelim. N eşittir buradan kaç çıkar? doksan ikiyi dörde bölüyoruz. yirmi üç çıktı arkadaşlar. Bakın en küçük sayıyı bulduk mu? Bulduk. Zaten en küçük sayıyı sormuştu bize. yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz şeklinde diğer sayılarda arkadaşlar ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Yani en küçük sayımız kaçmış? yirmi üçmüş arkadaşlar. Peki bunu başka yolda yapabilir miyiz? Yani bölerek yapabilir miyiz? Yaparız arkadaşlar. Bakın dört tane sayıyı çizdim yine. bir, iki, üç, dört. Şimdi bunu burada neden yapıyorum? Bakın burası kolay arkadaşlar. dört tane olunca yazıyorsunuz hemen yapabiliyorsunuz. Fakat bize söyleseydi ki yirmi tane sayı, yani ardışık tek yirmi tane sayı deseydi ne yapacaktık o zaman? N, n artı iki, n artı dört, n artı altı yazarsak bayağı bir uzun çıkacaktır işlemimiz. O yüzden hemen ne yapalım? Bakın yüz dördü dörde böleceğim. dört tane sayı var. Bunların toplamı çünkü kaç? yüz dört. yüz dördü böldüm dörde. sekiz, yirmi altı. Peki arkadaşlar bakın dikkat ederseniz şuradaki en ortadaki sayı yok değil mi? Ben yani yirmi, yüz dördü dörde bölerek bu sayının ortalamasını en ortasındaki sayıya bakıyorum. Bakıyorum bu sayının en ortasındaki sayı yok arkadaşlar. Yani bakın iki tane burada var, iki tane burada var. En ortadaki bir şey yok. En ortadaki sayı yirmi altı o değil mi? Şimdi bakın şu iki sayı arasındaki fark kaç arkadaşlar? Yani şu bir, iki, üç, dördüncü sayı dersek birinci sayıyı, ikinci sayı, iki ve üçüncü sayı arasındaki fark kaç olması gerekiyor? iki olması gerekiyor, doğru mu? Çünkü bunlar tek sayıydı. Fark iki ise arkadaşlar şuraya bakıyorsunuz. Bak bu tam ortada olduğuna göre farkın biri burada, biri burada olacaktır. Doğru mu bak? Çünkü fark iki idi. Şu aradaki biri burada, biri burada. O zaman tam ortası yirmi altı ise burası ne yapacaktır arkadaşlar? yirmi yedi. Burası ne yapacaktır? bir eksi yirmi beş. Artık bunlar tek sayı olduğuna göre burası yirmi üç, burası yirmi dokuz. Bakın aynı sonuca ulaşabildik. Yine en küçük sayıyı sorduğu için en küçük sayımız kaç olacaktır tabii ki? yirmi üç olacaktır. Evet, devam ediyoruz. A B C ardışık çift sayılar ve A büyük B büyük C olmak üzere A eksi B'nin karesi artı B eksi C bölü C eksi A ifadesinin sonucu kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bakın sayılarımız şu şekilde sıralanmış. Nasıl sıralanıyor? A küçük, A büyük, B büyük, C. Yani bu sayılar ardışık çift sayılar olduğuna göre aralarında hep ne kadar fark var arkadaşlar? İki fark var değil mi? Şu o zaman sayımız C ise şu C'den iki büyük zor, büyük olmak zorunda. B yerine artık C artı iki yazsak olur mu? Olacaktır çünkü daha büyük. A yerine de C artı dört yazabilirim. Doğru mu? Evet yazabilirim. Bakın C ise iki büyüğü olmak zorunda. C artı iki, A yerine de C artı dört yazabilirim. Evet hemen bakın yerleştiriyorum. Çok kolay olacak artık. A yerine C artı dört eksi B diyor arkadaşlar. Bakın B'yi çıkaracağız buradan. C artı ikiyi çıkarırsak bunu karesini al diyor. Sonra B yerine ne yapıyoruz yine? C artı iki yazıyoruz ve C'yi çıkaracağız. Bölü C eksi A demiş değil mi arkadaşlar? Pardon, burası A eksi C olacaktı. Şurayı hemen bir düzeltelim. A eksi C olacaktı. Şimdi bakalım A yerine yine C artı dört yazdık. Eksi ne olacak arkadaşlar? C olacak. Şimdi hemen devam ediyoruz. C artı dörtten C artı iki çıkarsa iki kalacaktır. ikinin karesi artı C artı ikiden C çıktı arkadaşlar. Yine iki bölü C artı dörtten C çıkarsa dört kalacaktır. Doğru mu? Hemen ne yapalım? ikinin karesi dört artı iki bölü dört. Bu da ne yapacaktır arkadaşlar? altı bölü dört. Sadeleştirelim hemen. ikiye böldük her iki tarafı. altıyı ikiye böldük üç. dördü ikiye böldük iki. Yani cevabımız olacak üç bölü iki olacaktır.
Evet, devam ediyoruz. X, Y, Z ardışık çift doğal sayılar. Bakın arkadaşlar, ardışık çift doğal sayılar. X küçük Y küçük Z ve iki çarpı Y eşittir beş çarpı Z eksi X koşulunu sağlamaktadır. Buna göre X artı Y artı Z toplamını sormuş yine bize. Bakın ne diyeceğiz? En küçük sayı X ise Y'ye artık X artı iki diyebilirim. Z'ye de ne diyebilirim? X artı dört diyebilirim. Hemen bakın yerine yerleştiriyorum. iki çarpı Y yerine ne yazıyorum arkadaşlar? X artı iki eşittir beş çarpı Z yerine ne yazıyorum? Bakın X artı dört eksi X. Değil mi? Hemen şimdi eşitliği denklemi düzenleyeyim. ee, iki çarpı X artı iki eşittir. Bakın şuradan beş çarpı X artı dörtten X çıkarsa dört kalacaktır. Ne yapar? iki çarpı X artı iki eşittir yirmi. O zaman her iki tarafı ikiye bölersem X artı iki eşittir on olacaktır. X buradan kaç çıkar arkadaşlar? Artı ikiyi diğer tarafa atarsak X buradan sekiz çıkar. E, X artı Y artı Z'yi sormuş. Bakın X sekiz ise iki fazlası on, iki fazlası on iki. Hemen yerine yerleştirelim. sekiz, on, on iki. Bunların hepsini toplarsak kaç çıkacaktır cevabımız? otuz çıkacaktır. Evet, devam ediyoruz. A B C ardışık tek tam sayılar. Evet, bu sefer tek tam sayı demiş arkadaşlar. Ve A küçük B küçük C olmak üzere iki A artı üç B eksi C eşittir kırk altı olduğuna göre C kaçtır demiş. Aynı yöntem arkadaşlar. Bakın bu A ise bu ardışık tek tam sayılar olduğuna göre aralarında iki fark var. O zaman burası A artı iki. Burası ne yapacaktır? A artı dört. Yerleştirelim. iki çarpı A artı üç çarpı bakın B yerine ne yazıyorum artık? A artı iki yazıyorum. Parantezi yazmak zorundayım arkadaşlar. Çok dikkat edeceğim. Eksi C yerine de ne yazmak zorundayım? A artı dört yazmak zorundayım. Eşittir kaçmış? kırk altıymış değil mi? Şimdi şu işlemleri bir yapalım. Burası iki A artı şu üçü parantezin içine dağıtalım. üç çarpı A üç A artı aradaki işaretimiz artı olduğu için arkadaşlar bakın şurası artı olduğu için artı üç çarpı ikiden kaç yapacaktır arkadaşlar? altı. Eksi şu eksiyi de parantezin içine dağıtacağım arkadaşlar. Eksi bakın şunun işareti normalde yazılmadığı için artıdır. Şu eksi içeriye dağılırken tüm işaretleri değiştirecektir. Yani şu eksi bu parantezin tüm işaretlerini değiştirecektir. O zaman ne yapacak? Eksi A artı dörttü. İşaretini değiştirecek. Eksi dört. Eşittir kırk altı mı yapacaktır? Şimdi düzenleyelim arkadaşlar. iki A, üç A, beş A. A'lardan birisi gitti. Bakın burada ne kaldı? dört A. Artı altı eksi dört ne yapacaktır? altıdan dört çıktı. iki yani artı iki. dört A artı iki eşittir kırk altı mıdır? Hemen ne yapıyoruz? dört A eşittir. Şu artı ikiyi arkadaşlar ne yaptık? Gönderdik diğer tarafa. kırk altı eksi iki. dört A eşittir kırk dört yaptı mı? Her iki tarafı böldük dörde. A eşittir buradan ne yapar? kırk dördü dörde böldüğümüzde on bir yapacaktır. Peki bana neyi sormuş? C'yi sormuş. E, A'yı bulduğuma göre artık on bir, on üç, on beş. Değil mi arkadaşlar? Çünkü bakın tek sayıydı bunların hepsi. Ardışık tek sayıydı. C o zaman kaç yapacaktır? on beş yapacaktır.
Evet, devam ediyoruz. üç n artı iki ile beş n eksi on altı ardışık çift tam sayılar olduğuna göre C'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamını sormuş. Arkadaşlar bakın bir yazalım. üç n artı iki ile beş n eksi on altı ardışık çift tam sayı. Peki kim büyük? Kim büyük vermemiş bana, değil mi? O zaman bu da büyük olabilir, bu da büyük olabilir. Yani iki durumu da incelemem lazım. Peki ilk durum için yani şu büyük olsaydı diyeyim. Peki arkadaşlar üç n artı iki beş n artı yani beş n eksi on altıdan büyük olsaydı, değil mi? Yani büyük olsaydı ardışık çift sayı oldukları için bu bundan, yani şu sayı bundan iki fazla olması gerekiyordu. Peki bunların ikisini eşitleyebilmek için ne yaparım? Ben buna iki eklerim değil mi? Eşitlensinler diye. üç n artı iki eşittir. O zaman beş n, bakın şuraya artı iki eklersek eksi on altı artı iki yapacaktır değil mi? Eşitlendi bakın şu büyükken. Ne yaptı? üç n artı iki eşit beş n eksi on dört yaptım arkadaşlar. Eksi on altı ile artı ikiyi topladık. Eksi on dört yaptı. Hemen ne yapalım bakın. E, n'leri bir yere toplayabilmek için, yani bilinmeyenleri üç n bu tarafa gitsin. Eksi on dört de bu tarafa gelsin. Ne yapar burası arkadaşlar? Bakalım. E, iki artı on dört. Eksi on dört diğer tarafa geçince işaretini değiştirdi. beş n bunun önündeki işaret artıydı yazılmıyorsa diğer tarafa geçince eksi üç n oldu değil mi? Şurası bakın ne oluyor? on altı eşittir iki n. O zaman her iki tarafı ikiye bölersek n eşittir kaç yapar arkadaşlar? on altı ikiye böldüğümüzde sekiz. Güzel. Birinci n'i bulduk arkadaşlar. Bu n hangisi için geçerliydi? Sayıların hangisinin büyük olduğunu vermediği için üç n artı iki beş n artı beş n eksi on altıdan büyük olsaydı için geçerli. Bu tamam arkadaşlar. E peki bunlar ardışık çift sayı olduğuna göre bu büyük olamaz mı? Olabilir. beş n eksi on altı büyük üç n artı iki ise'yi inceleyelim şimdi. Peki şimdi bu büyük olduğuna göre ikisini eşitleyebilmek için kime iki eklemem lazım arkadaşlar? Tabii ki de buna iki eklemem lazım. beş n eksi on altı eşit üç n artı iki. iki ekledim bakın ikisini eşitleyebilmek için. beş n eksi on altı ne yaptı arkadaşlar? üç n artı dört yaptı değil mi? Hemen denklemleri de şey yapalım. Düzenleyelim her iki tarafı. Şu bu tarafa gitsin. Eksi on altı bu tarafa gelsin. beş n eksi üç n eşittir. dört artı on altı yaptı. iki n eşittir on. N eşittir pardon iki n eşittir yirmi. N eşittir buradan kaç yapacaktır arkadaşlar? on yapacaktır değil mi? Güzel. N'in alacağı değerler artık ne yapacak? Bir sekiz olacak, bir on olacak. Toplarsak ne yapar arkadaşlar? on sekiz yapacaktır. Evet, devam ediyoruz.
Bakalım altı tane ardışık çift sayının toplamı A'dır. En büyük sayı A'nın A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz arkadaşlar. Hemen bakalım, altı tane ardışık çift sayımız var. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı, beşinci sayı, altıncı sayı olsun arkadaşlar. Şimdi bunlardan en küçüğünü n dersem ardışık çift sayı olduğuna göre bir sonraki n artı iki, bir sonraki n artı dört, bir sonraki n artı altı, bir sonraki n artı sekiz, bir sonraki n artı ondur. Doğru mu arkadaşlar? Doğru değil mi? Güzel. Bunları toplayınca A mı yapıyormuş? Bir toplayalım bunların hepsini. Eşittir A'ymış. O zaman hemen bir toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı n. altı n artı on, on sekiz, yirmi sekiz, otuz değil mi arkadaşlar? otuz eşittir A. O zaman ben bir en küçük sayıyı bulayım. Ne yaparız? altı n eşittir A eksi otuzdur değil mi? Bakın ne yaptık? Şu artı otuzu diğer tarafa attık artık. Her iki tarafı altıya böldüm. N eşittir ne yapar arkadaşlar? N eşittir. Şöyle gitti. A eksi otuz bölü altı yaptı. Kimi buldum arkadaşlar şu anda? En küçük sayıyı buldum. Kesinlikle hemen işaretlemiyorum. Neyi soruyor çünkü bana? En büyük sayıyı soruyor. En büyük sayı n artı on olduğuna göre arkadaşlar ne yapacağız? Biz buna bir on ekleyeceğiz. Doğru mu? Şimdi biz bunu on ekleyebilmek için hemen paydaya bir bir yazalım. Paydaları eşitlememiz lazım çünkü toplayabilmek için. altı ile de genişletelim. N eşittir ne yapar buradan? N eksi otuz artı on çarpı altıdan altmış bölü altı. N buradan ne yapacaktır arkadaşlar? Yani en büyük sayı artı on eklemiş halimiz. Şu artı on, şu artı on artık değil mi? Ne yapacaktır? N artı on yani en büyük sayımız ne yapacaktır buradan? Ee, A artı eksi otuz ile artı altmış toplarsak artı otuz bölü altı. Yani en büyük sayımız da kaçmış? A artı otuz bölü altı bulacağız arkadaşlar. Evet, birinci dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.